Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlere fotoğrafınızı çekerken, çektikten sonra düzenlerken dikkat etmeniz gereken bazı ufak detaylardan bahsedeceğiz. Buradaki örneğimiz şu şekilde çekilmiş bir yatay fotoğrafımız var. Buradaki hatamız modelimizin duruş şeklidir. Portre tarzında fotoğraf çekiyorsanız, fotoğrafınızı dik çekiyorsanız modelinizi veya nesnenizi ortalayabilirsiniz. Fakat yatay bir şekilde çekiyorsanız bu şekildeki fotoğrafınız yanlıştır. Ben örnek olması açısından üstteki modelimizi ayırdım. Modelinizin duruş şekli şu şekilde durmasında fayda var. Tekrar ediyorum, özellikle yatay çekeceğiniz zaman arka planın durumuna göre modelinizi veya herhangi bir nesnenizi sağa veya sola orantılı bir şekilde kadrajınızı ayarlayıp çekmenize fayda var. Dik çekiyorsanız modelinizi ortalayabilirsiniz. Yatay çekiyorsanız fotoğrafınızı modelinizi bu şekilde yapmanızda fayda var. Doğrusu da budur sevgili dostlar. Buna da dikkat edelim arkadaşlar. Hemen bir diğer örneğimize geçelim. Bu örneğimizde de gün batımında çekilmiş bir fotoğrafımız var. Gerek fotoğraf makinenizde veya cep telefonunuzda çektiğiniz zaman buradaki dikkat etmeniz gereken en büyük hata şu gördüğümüz ufuk çizgimizin eğriliğidir. Özellikle sosyal medyada paylaşım yapılırken ben bu hatayı çok görüyorum. Burada yapmamız gereken şu kısmın, ufuk çizgimizin eğriliğini almamız. Onu da Photoshop'ta şu şekilde düzeltebiliriz. Zaten cep telefonu uygulamalarında bile bunu yapmak gayet basit. Bu önemli, buna lütfen dikkat edelim. Kadrajınız eğri olabilir, çekiminiz eğri olabilir, fotoğrafınız eğri olabilir. Ama bunu düzeltmeniz sizin kendi elinizde. Bunu da lütfen göz ardı etmeyelim diyelim. Bir diğer örneğimize geçelim. Bu örneğimizde de özellikle yeni başlayan düğün fotoğrafçı arkadaşlarımızın dikkat etmesi gereken bazı ufak detaylar var. Şimdi bu fotoğrafımızı işiniz kolaylaşması açısından hazır presetleri kullanıyorsunuz. Fakat kullandıktan sonra o şekilde sunumunuzu yapıyorsunuz. Bu da fotoğrafınızın kalitesini, orijinalliğini yok ediyor. Dilerseniz örneğimizde gösterelim. Fotoğrafımızdan bir tane kopyamızı alalım. Ctrl C yapıp hazır presetlerden, Camera Raw Filter'dan bir tane presetimizi atalım. Herkesin şu aralar kullandığı şöyle bir renk tonumuz var. Hazır renk tonumuz var. Hazır presetleri kullandığımız zaman şu kısma geldiğiniz zaman burada ya fotoğrafınızın durumuna göre ışıklarıyla oynayın. Yani kontrast azsa kontrast verin, yüksekse kısın, pozlamasını düşürün, açın. Bunlar hep hazır etkiler. Her fotoğrafın rengi, ışığı farklıdır. Bir de hazır renkleri kullandıktan sonra hiçbir renk efektini %100 kullanmayın. Burada yapmanız gereken bu şekilde kopyasını alıp opaklık ayarını şu şekilde birazcık düşürürseniz fotoğrafınız hem daha orijinal olur, hem daha kaliteli olur, hem de fotoğrafınız yüz kısımlarını fazla bozmamış olursunuz. Hiçbir renk karışımını fotoğrafınızın durumuna göre %100 kullanmamaya bakın. Opaklıklarını mutlaka kısın. Çünkü yüz hatları ve suratlar attığınız present'a göre kırmızı veya turuncu oluyor. Bu da fotoğrafta hiç hoş durmaz. Bunu da bu şekilde uygulamanızda fayda var diyelim. Bir sonraki örneğimize geçelim. Bu örneğimizde de Fotoğrafınızı düzenlerken koyacağınız ışık hatasından bahsedeceğim. Bu fotoğrafımızı da örneğimizde açıklayalım. Şu kısımdan boş bir katmanımızı alalım. Daha sonra şu kısımdan şöyle bir turuncu rengimize gelelim. Gradient aracımıza basalım. Şöyle bir yuvarlak ışığımızı koyalım. Daha sonra onu bir screen yapıp renk karışımlarımızdan ışığımızı yerleştirelim. Burada yapılan en büyük hata, fotoğrafımızın orijinalinde görüldüğü gibi ışık şu kısımdan geliyor. Hatta onu da anlamanızın yolu, modelimizin şu kısımları aydınlık. Yani bu kısımlarında ışık yok. Doğal olarak ışığımız şu kısımdan geliyor. Burada koyacağımız ışığımızı en uygun yer şu kısımlardır. Şöyle koyabilirsiniz. Opaklığını düşürebilirsiniz birazcık. Yani burada fotoğrafınızda ışık neresiyse oraya göre lensinizi koyabilirsiniz. Ya şuraya bile koysanız olur arkadaşlar. Ama bazı paylaşımlarda görüyorum sevgili dostlar. Yapılan lensleri, ışıkları ters tarafa koyuyorlar. O da tamamıyla yanlıştır. Dikkat etmeniz gereken, dediğim gibi modelinizi büyüttüğünüz zaman ışığını zaten görürsünüz. Işık neredeyse o yöne koyacaksınız arkadaşlar. Bu kadar açık ve net. Ters tarafa koyduğunuz zaman fotoğrafınızın hem orijinalliği bozulur hem de hoş durmaz. Bunu da dikkat edelim lütfen arkadaşlar. Bu da önemli bir konu. Diyelim bir sonraki örneğimize geçelim. Evet dostlar, bu örneğimizde de özellikle kadın arkadaşlarım yüz kısımlarını rutuş yapmayı, tabiri caizse Barbie bebek olmayı çok seviyorlar. Ufak dokunuşlar tabii ki yapabilirsiniz. İşi o kadar çok abartanları görüyorum. O da fotoğrafınızın doğallığından tamamıyla çıkmış olur. Ben sizin için gelişi güzel şu fotoğrafı yüz tarafı ufak bir şekilde rutuş yaptım. Bu önceki hali, bu sonraki hali. İlk halindeki fotoğraftaki hissi, duyguyu rutuşlu bir şekilde almanız mümkün değil. Tabii ki temizliğinizi yapın, yapmayın demiyorum ama işi çok abartıyorsunuz. Lütfen bundan kaçının. Her insan güzeldir. Yeter ki siz doğal olun. Şimdi siz diyebilirsiniz ya hocam manipülasyon yapıyorsun sen de. Bunu manipülasyonla karıştırmayın. Manipülasyon ayrı bir daldır. Yani burada anlatmak istediğim olay doğal olun. Doğallık her zaman daha iyidir. Yani sizi tanıyan insanların karşısına çıktığınız zaman sizi bu şekilde <laughs> görmesi bence pek hoş olmaz. Ama tabii ki karar sizin. Ben işin sanatsal boyutuna bakıyorum. Yani şu kısımdaki sanat beni her zaman daha çok cezbeder. Çok ufak basit hatalar ve detaylardan bahsettik bugün. Bu hataları maalesef sosyal medyada çok sıklıkla görmeye başladım. Bu hatalara birazcık özen gösterirseniz fotoğraflarınız daha iyi olur. Unuttuklarım da olabilir. Aklıma gelirse belki ileri bir video daha yaparım. Şimdilik bu kadar sevgili arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayalım lütfen. Bir sonraki eğitimde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.